Evet arkadaşlar merhaba. Bir Ranger Raptor organizasyonuyla da sizlerle beraberiz. Bugün Raptor Club Türkiye ile beraber Çatalca'ya gidiyoruz. Çok güzel şekilde bir programımız var. yedi arabayız. Güzel bir kamp ateşimizi yapacağız. Bugün kamp yapacağız. Kampımızın bu videoda detaylarını göreceksiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Evet Apocuğum, kamp alanımıza geldik. Şu an semaver görevini üstlendim bir Rizeli olarak. Semaverimizin çıralarını hazırlıyoruz. Ardından Tayfun abimle beraber güzel bir çay demleyeceğiz. İki semaver boyunca on altı kişiyiz.
Okumuz tam buraya düştü.
Ok attık buraya düştü.
<laughs> Ok attık buraya düştü. Buraya kuruluyoruz. Burada mangalımızı, keyfimizi burada yapacağız. Çadır alanı, çadırda çok yakında böyle alanda çadır alanı yaptık. Orada aynı şekilde kalacağız. Yer çok güzel. Yeşilliğin içerisinde doyacağız. Sonrasında bir yaramazlık yaparız. Akşam yine bir akşam offroad yapmıyor muyuz?
Ya olmaz mı?
Bu yolda. Hemen ışıkları açıyoruz, gidiyoruz.
Olmaz mı? Bu ışıkları boşuna mı yapıyoruz?
Aynen.
<laughs>
Öyle şekilde bir planımız var. Vallahi çok güzel oldu. Havada böyle tam istediğimiz gibi, tamam mı? Böyle çok sıcak değil. Zaten böyle farkındaysın, hep yeşilliklerin, yeşilin altındayız. Ağaçlar her yeri kapatmış. Biraz esiyor, hasta olmamak için elimizden geleni yapacağız. Bakalım güzel olacak. İleriki dakikalarda hayat neyi ceyran edecek bunu göreceğiz orada, tamam mı? Hadi bakalım, şimdilik görüşmek üzere. Aa, tamam. Ha? Nasıl üçe?
Abi Koko öyle değil midir abi?
Evet abi.
Salih abim.
Abi ben Kokocu'yu aradım.
Ya Hakan
Abi
Evet
abicim sen buna niye
Aman aman aman.
kardeşim.
bakıyorsun ya? Sen buna niye böyle bakıyorsun ki abi ya?
Kardeşim mutfağı doğaya taşıdık.
Burada sen takıl abi, sıkıntı yok.
İyi ki doğdun Salih.
İyi doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Salih.
Lan ne gerek vardı ya? Hey!
Hey hey hey.
Hangi birini üfleyeyim?
Sırayla hangisi istiyorsa. Haydi bakalım.
Eyvallah.
Nice güzel yaşların olsun.
İşler kaldı.
Elimde de şişler kaldı.
Salih iyi ki doğdun abi.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Nice yaşların olsun. Kemal abi.
Gel gel gel.
Kemal abi.
Seni öp, kameraya öpeyim mi?
Hey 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 hey, orayı sil.
Kamera, kameraya da kameraya da bir öpücük atarsın.
Daha önceki söylediğim şeyi sil.
Yeter. Hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Salih abi kaça bastın?
Hep birlikte inşallah. otuz.
Hepimizi kucaklıyor musun kanka peki?
Tam otuz olduk.
Salih abi o zaman senin
Cihan'dan önce girdim. Hiç girme. Hiç girme. <laughs> Sıkıntı.
Sen de.
o zaman senin şimdi bir ayağın çukurda mı Salih abi?
Yok ya, ben asıl ayağımı şimdi sağlam attım.
Getiriyorum. En güzel ormanda oldu bu iş.
Evet Salih abi.
Kanka sana diyeyim mi? on numara ortam.
Mükemmel abi.
Salih abi senden şöyle doğum günü e, mesajı alabilir miyiz bir?
Konuşması alalım.
Bir konuşması alalım bence yani.
Evet, hacı adam bugüne bugün otuz yaşına girdi.
Almamız lazım.
Bu adama bir şey konuşturman lazım. Şu an söz ve müziği tamamen Salih Bey'e aktarmak istiyorum.
Bence de.
Yani otuz yaşına girmiş bir adam olarak. Gelmeyin abi.
Adam mısın?
Adam <laughs> otuz yaşına gelmeyin abi.
Öncesinde bunu sormak isterim. Öncesinde şunu sormak isterim abi. Adam mısın? Şimdi ona çevir.
Değil miyim? Değil miyim?
Adamsın.
<laughs> Kralsın be, kral be. Aslan parçası be. Vallahi böyle güzel bir topluluk, böyle güzel bir ortam gerçekten paha biçilemez. En güzel yaşım oldu diyebilirim. Raptor Club organizasyon Başbakanımız Cihan Katmer yakıyor. <laughs>
Ay. Apo saat gece iki. Şu anda arkadaşlar kokoreçe şey istemiyor. Domates istemiyor. Ben kendime şu an domates keseceğim. Şu domatesin kokusuna bir bakar mısın?
Şöyle kameraya bir koklatalım şöyle.
Hı. Şuraya bir bak. Şu an ben domates, e, kokoreçime domates doğramaya gidiyorum. Ateş kardeşime seni salıyorum. Ateşle beraber.
Ateş abi sen de şöyle bir...
Abi perişanım abi. Başka hiçbir şey.
Niye, niye abi?
Abi çok kötü durumdayız abi.
Neden abi? Ne oldu bugün bize?
Abi şu yaşananlar normal değil abi.
Bugün, bugün ne oldu bize abi?
Abi bir insan evladı bunları yaşamamalı abi ya.
Rezillik.